Üç, iki, bir.
Pusu kurdu düşmanlarım. Vurdular seni kalleşe. Sana değen o kurşunlar saplandı bu yüreğime. Sana değen o kurşunlar saplandı bu yüreğime. Kıyılır mı kahpe dünya? Aslan gibi bir yiğide günahsız kardeşim gitti. Kim gelir onun yerine?
Ah ah.
Günahsız kardeşim gitti. Kim gelir onun yerine? Rahat uyu ey kardeşim, kanın yerde kalmayacak. Seni vuran alçaklardan elbet hesap sorulacak. Seni vuran alçaklardan elbet hesap sorulacak. Kurudu akmaz gözyaşım, kesildi ekmeğim aşım. Canım kurban toprağına, benim günahsız kardeşim. Canım kurban toprağına, benim kadersiz kardeşim. İntikamı alınacak, kanın yerde kalmayacak. Seni vuran alçaklardan elbet hesap sorulacak. Seni vuran alçaklardan elbet hesap sorulacak.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim.
Eyvallah baba, sağ olun.